Ya, kusura bakma delikanlı. Aa, pardon. Ben Tuncay vardı da benim ilkokul arkadaşım. <laughs> Ben ona bakmaya gelmiştim de o ona şey yapacaktık.
Kendisi görevi kötüye kullandığı için uzaklaştırıldı.
Öyle mi?
Diploması hakkında araştırma başlatıldı.
Ne araştırması?
Bulamıyorlar diplomayı, arıyorlar. Durum vahim yani. Buyurun ben yardımcı olayım. Bunlar nedir?
Test yaptırdım kendime. Doktor istemeden hazır olsun dedim. Düşünceli hastayımdır.
EKG. EKG temiz.
Evet, yeni aldım.
Röntgene de bir bakalım. Bu röntgen gerçek mi?
Evet, Tuncay full röntgen isterdi.
Siz niye soyundunuz?
Muayene edeceğim dediniz ya.
Biz elbiselerle de muayene edebiliyoruz.
Allah Allah. Tuncay niye beni hep soyuyordu ki?
Ah, paranız testlerin arasına karışmış. Ben size kan ve idrar testi yazayım, detaylı bakalım.
Şöyle sana söyleyeyim neyim var, 20 güne kalmaz ölürüm gibime geliyor bana.
Nedir tam olarak şikayetiniz?
Kaburgalarım küçük geliyor bana. Sıkıyor, pöçüğüm batıyor. Sanki etlerim çekiliyormuş gibi geliyor. Bir yanlarım ağrıyor ya. Bildiğin ağrıyor yani. Sanıyorum ben can veriyorum. Ağır ağır çıkıyor. Ya 20 güne kalmaz ölürüm gibime geliyor.
Allah Allah. Alkol alır mısınız?
Olur. Ne var?
Hayır, yani hayatınızda diyorum alkol kullanır mısınız?
Şimdi yemeklerden sonra aç karnına. Doymuyorum.
Hadi dürüst olalım. Siz işe mi gitmek istemiyorsunuz? Rapor mu lazım size?
Madem siz de dürüstlüğe benim kadar önem veriyorsunuz, anlatayım.